Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, bugün size top lane'de Tahmkench yapacağım. Karşımda Aatrox var. Ee, sekizinci seviyeymiş. Elomuz şu an altın bir plat seviyesi. Plat dört altın bir seviye aralığında. Birazcık öğretici tarzında yapmak istiyorum. Ee, Tahmkench'i uzun zamandır Tahm Kench'te ustalık derecesinde oynuyorum. Aynı zamanda diğer hesabımda e, Zümrüt bir olarak oynuyorum. Ayrıcalıklarını, e, Tahm Kench'le yani karşınızda Aatrox gibi bir şampiyon varken neler yapmanız gerektiğini, genelde Tahmkench Aatrox matchup'ını e, Aatrox kazanıyor. Ama biz bu maçı, yani bu lane'i kaybetmeyeceğiz. Biz Aatrox'u döveceğiz bu arada. Yani gerçi belli olmaz, yani adam çok iyidir. Bilemeyiz ama dövmeyi umuyoruz diyelim. Karşımızdaki adamı dövmeye çalışacağız.
İnkar etmektir.
Şimdiden iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Şimdi Tahm Kench'i bilmeyenler için e, kısaca bir anlatayım. Tahm Kench'in düz vuruşları ekstra büyü hasarı vuruyor arkadaşlar. Aynı zamanda e, yük bırakıyor. üç yüke oluşumda şu pasifin üstündeki işaret, kırmızı işaret gibi, yani şu işaret gibi bir işaret oluyor ve böyle ham yap, hani ham yap özelliği açılıyor. E, hareket etmeye başlıyor işaretler.
Elinden çıkan hiçbir şeye güvenme.
O arada eğer ki e, rakibi Q atarsanız rakip stunlanıyor. E, aynı zamanda rakibin üstünde üç yük varken ve rakip sizinle, örnek veriyorum, şu mesafedeyken siz de adama Q atıp vururken stunlayacağınız sırada R'ye basarsanız, yani ultiniz varken adamı uzaktan yiyorsunuz.
Nerede o eski tatlar?
Böyle bir şey var.
Kardeşim, mantar bile senden daha kalitelidir.
Ayrıca Q skillini e, vurduğunuzda büyü hasarı vuruyorsunuz ve vurduğunuz hasarın yüzde yedisiydi hatırladığım kadarıyla. yüzde beşmiş ama ilerleyen seviyelerde yüzde yedi oluyor diye biliyorum. Kadarıyla iyileşiyorsunuz. Belirli bir seviyede iyileşiyorsunuz. E, W'su yoğunlaşıyor ve bir noktaya ışınlanıyor.
Eşsiz damak zevki biliyorum.
Göstereceğim zaten. E'si ise yediğiniz hasar sizin üzerinize gri, böyle can barınızda gri bir bar olarak kalıyor. Ee, siz bunu basmazsanız, eğer E basmazsanız ve hasar almanız durursa, yani siz rakip sizden kaçarsa veya da siz rakibi öldürürseniz o sırada e, o gri can geri can olarak size geri dönüyor.
Hakikaten ustasına tıka basa yiyelim.
Eğer ki e, E olarak basarsanız da normal kalkan oluyor size.
Yani çok güçlü bir özellik bu arada. Yani gerçekten Tahmkench'i Tahmkench yapan özellik aslında E ve Q.
Mutfak sanatlarındaki yozlaşmayı esefle kınıyorum.
Bilginiz olsun. Ee, R'si de dediğim gibi üç, rakibin üstünde üç yük olduğu zaman rakibi yiyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kalkan bastım ki biraz daha düşük hasar yiyeyim diye. Ama arkadaş kaçıyor. Şu an arkadaşı stunlayabilirim şu yük varken. Ama yürümüyor. O da biliyor büyük ihtimal ama ilk etapta zaten demiştim o dövüyor diye.
Eksik olmamalı.
Ee, dediğim gibi R'yi üç yük varken üstünde rakibi yiyebiliyorsunuz. Eğer rakibin üstünde üç değil de e, yani normal yük var, o sırada takım arkadaşınız ölüyorsa takım arkadaşınızı direkt yutabiliyorsunuz. Ve takım arkadaşınıza kalkan veriyorsunuz bu sırada.
Yiyeceğim.
Böyle yani. Kaçıttırdı bana onu. Sıkıntı yok. Yani Aatrox'un işi sadece çivili zırh alana kadar. Yani çiviliden sonra Aatrox diye bir şampiyon yok olacak yani.
Hepsi ihtişamımla boğulacak.
Viego geliyor. Öldü bu arada bu. Ne yaptı o ya? Yok, yakalayamadık. Sıçrasını aldı. Güzel. Bizim için worth yani. Biz zaten şu an pasif oynayacağız. Yani Aatrox'a sen bizi dövüyorsun diyeceğiz. Ya gidecektim o çocuğa da arkasından Diana gidiyor. Kovalıyorlar. Ben burada kalacağım. Yani şu an göremiyorum şurayı.
Ver onu bana.
Gidersem ben orada kalırım. Ama Aatrox'un şu kaybettiği minyonu görüyor musunuz arkadaşlar? Mesela bu lane kaybettiren bir şeydir. Ve bu minyonun arasında Aatrox bana dalarsa ben bunu keserim bu arada. Ama yürümedi. Hemen yürümesini düşündüm. Yürümedi. Dönecek. Ve Q tutturamıyorum adama <laughs> ilginç bir şekilde.
İntikama susadıysan gel de susuzluğunu gidereyim.
Ölmeyiz arkadaşlar. Dive denemek isteyecek belki de. Neyse yani iki itemden sonra yani bir şöyle bakalım ayakkabıyı almadan önce. Kitle kontrolü bunda var. Bunda var. Gragas'ta var. Lulu da var. Arkadaşlar ayakkabı olarak bu gidilir.
Sefaletin enfes tadına doyum olmaz.
Yani şöyle bir baktığım zaman da frizliyor yani, yapacak bir şey yok. Teleport atsak da biraz X P kazanacağız ama hani çok da önemli değil. Yani ben, benim için teleport daha önemli şu an. Çünkü Tahmkench'te ne kadar geriye düşerseniz düşün, Tahmkench çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar.
Hani haddinden fazla güçlü. Yani bunu ilerleyen seviyelerde göreceksiniz. Aatrox'la bir v bir yapabilecek, yani kasılmış bir Aatrox'la bir v bir yapabilecek çok nadir şampiyonlardandır Tahmkench. Bu arada wave bana itti çünkü e, bunu da ilerleyen videolarda anlatayım size wave mantığını da. Yani wave karşı rakibin kulesine ne kadar yakın olursa wave bize iter arkadaşlar. Mant- mantığı çok kolay bunun. Tabii biz burada elimden geldiği kadar minyonu biraz kırpıyorum ama benim minyonlarımın ölmesini sağlıyorum. Yani şu an Aatrox'un kazanmış olduğu X P aslında Aatrox'un elinde patladı arkadaşlar.
Hepimiz tıkınmayı seviyoruz.
Olmadı. Kaçırdık bir tane. Aatrox bir tane ayakkabı almış. Ayakkabı demişim. E, çekiç almış.
Evet. Dayak mı yedim, çerez mi belli değil.
Level aldıktan sonra keseceğiz onu.
Doymadım. Leş.
Alsın. Viego alsın. Önemli değil. Aatrox teleportunu kullandı bu arada.
Pek nefismiş.
Evet, teleportunu kullandığı için bizim minyonlarımız da burayı dövmesine yardımcı etmemiz lazım. Bizim dönüp teleportla geri gelmemiz lazım. İşte bak bizim, bizim o teleportu kullanmamamız bizim faydamız oldu arkadaşlar.
Dünya bir yana, iştahım bir yana.
Aatrox oraya gitmiş. Keser ama Viego onu. Viego onu doğrar yani bu arada. Valla yenilmezin de açılsa ben seni keseceğim kanki.
Her yürekte bir açlık yatar.
Vuramasın. O sıçrama atmamın sebebi arkadaşlar Q ile üstüme atlamasın diye yaptım. Bu arada Aatrox'un oyunu bitti arkadaşlar. Ben ölmem bu arada yani. Ben çok güçlüyüm arkadaşlar. Hani o benim o kalkanı bu arada Gragas uyuyor yani. Bu oyunun Gragas'a yazar arkadaşlar.
Sofrayı toplamayın. Henüz doymadım. Geri döneceğim.
Aatrox'un kaybettiği minyonu görmeniz lazım arkadaşlar. Gerçekten iki wave'den fazla minyon kaybetti. Şu an şu item Aatrox'un oyununun bittiği itemdir. Haberiniz olsun.
Hani bir kişi için de şey yapmak istemedim. Birer tane de şunlardan alalım. Ne olur ne olmaz.
Aç balık oynamaz.
Sadece bir kişi için e, Gragas ve ya Lulu'da da var. Lulu'nun ki zaten en, Lulu çok absürt bir şampiyon yani. Engellenmiyor. Bu arada Aatrox şimdi gaza gelecek. Sinirlendi bu arada o çocuk. Biliyorum. Çünkü döveceğine inanıyor. Ve bu kadar minyon avantajı varken de ben olsam onun yerine ben de yaparım aynı hareketi. Bu arada dövdük arkadaşlar. Öldü bu.
Onları acıyla yoğuracağım.
Stunlarsa gel.
Midem bulandı.
Yani çünkü çok acemi oynuyor arkadaşlar. Yani böyle o kadar salakça oynuyor ki. Hiç harita kontrolü yok. Hiçbir yerde ward'u yok. Dümdüz geliyor yani. Hiç bakmıyor haritaya. Bundan dolayı da kaybedecek yani. Şu anda ağlamaya başladı. Kudurdu. Ama kusura bakmasın.
Mis gibi yemek koktu.
Burası takım oyunu. Takım oyunda da her zaman takım, yani takımca oynayan kişiler kazanır. Yani bireysel bir oyun değil. Metin iki oynamıyoruz arkadaşlar. Yani jungle'ın da kasılmaya ihtiyacı var. Jungle mecbur gelecek yani.
Soframda acının yeri başka.
Derken de şöyle bir tane vuralım. Gördüğünüz gibi can yeniliyor. Bak Q vurdukça can yeniliyoruz. Dönsem mi diye düşünüyorum.
O son hasarı yemeyeceğim.
Dönmeyeceğim arkadaşlar.
Dönüp bir soda içeyim.
Çünkü herhangi bir item almadı. Yani ekstra hiçbir şey almadı. Benim burayı kesiyor. Kessin arkadaşlar. Bir tane şöyle görüş yapalım. Yani akıllandı artık. Bak şu an gözlerini açmaya başladı arkadaş. Şöyle bir tane vuralım. Bir daha canımız fullendi. Canımız fullendi bu arada. Viego'nun canına bakın. Şey, Viego demişim. Aatrox'un.
Şekerim düştü diyorum.
Ya bunun gibi insanlar genelde böyle lane'i kaybeder. İşte karşı gank, gank yer. Gank'ten sonra ve lane'i kaybettikten sonra ağlamaya başlar. İşte hani jungle'ın olmasaydı ben seni şey yapardım, free'dir falan ama yani arkadaşlar jungle'ın da amacı zaten bu yani. Hani <laughs> yoksa jungle diye bir şey olmazdı. Jungle gelmek zorunda zaten. Dalarım bu arada ben buna yani hani şey yapmam. Bak vurduğu hasar bana hiç etki etmedi. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Kendisine oldu olan.
Ağzıma layık.
Evet güzel oynadı bu arada. Çok akıllıcaydı. Ultim geliyor. Aralardan deniyorum bir tane vurmayı falan ama çocuk minyon arkasından çıkmıyor. Yani o konuda bayağı akıllı oynuyor bu arada arkadaşlar. Biliyor yani oynamayı. Arkadaşlar dövdük bu arada.
Ama yürümüyor arkadaş yani. Gaza gelmiyor, biliyor çünkü onu YouTube kulenin altına atacağımı biliyor, farkında bunun.
Dünya bir nehir ve ben de onun kralıyım.
Bunun farkında da bak. Şu an Q'ya baitliyorum onu. Bir daha atacak. Şimdi E ile kay-, kayacak bir şekilde. Denemek istiyor bunu. Bizim minyon kaybetmemiz çok önemli değil arkadaşlar. Hani biz her türlü tank çıkacağız.
Bölgemden geçen aptalları göreyim ki onlara antlaşma sunabileyim.
Bizim çelik yürekten sonra bizim aslında olayımız. Ama karşımızda çok aşırı bir şekilde can yenileyen bir şampiyon olduğu için büyü alsaydık iyiydi bu arada. Can yenileyen bir şampiyon olduğu için bu şekilde davranmak zorundayız. Yani çiviliği almadan ben bu adamla kapışamazdım.
Eninde sonunda herkesin
Şu an E'sini aslında benim için daha hoş bu arada. Çünkü E'siyle beni çok dürtebiliyor bu arkadaş. Şu an korktu mesela. Yani biri mi geliyor, niye bir anda atladı falan diye. Çünkü o da beklemiyor benden böyle bir hareket. Sanki o ultiyi kullandırmam ben sana.
nehir bursa kral benim kabul edilemez.
Kestim bu arada arkadaşlar. Yani bir ve birde de keserim bu arada yani. Orada biri vardı da yok, kimse yok orada. Görüşünü keseyim şunun. Teleportu zaten yok. Şimdi minyonun dalgasını itip bize gelelim abi. Manamız da bitti.
Dişimin kovuğuna bile gireceklerinden
Tahmkench gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir salakça bir şampiyon. Yani biraz zor bir şampiyon ama hani bir güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Hani orantısı olmayan şampiyon derler ya. Gerçekten orantısı olmayan bir şampiyon Tahmkench. Ne yapacağını bilemezsiniz.
sonradan
Bu arada hani şu şekilde söyleyeyim size. Bu itemden sonra alacağım item çelik yürek. Çelik yürekten sonra alacağım item Kutliyas veya da e, ruh gömleği, o duruma göre. Ama şöyle söyleyeyim. Bunların hepsini tek, yani şöyle söyleyeyim. E, Diana, Gragas ve e, Aatrox'u üçünü bir arada keserim yani ilerleyen seviyelerde.
herkes anasının karnından aç ve muhtaç doğar.
üç ve bir atıyor bu şampiyon. Şu an yani arkadaşın level'ını görüyorsunuz. Çünkü salakça oynadığı için, oynamayı bilmediği için level'ı o seviyede kaldı. Ha ben belki minyonda benden önde değilim. Minyonda da ben öndeyim bu arkadaştan. Yani
Anlaşmamıza sadık kal.
gelemedim ama vuramadım. Güzel. Alsın vergisini arkadaş. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar minyonda da ezilmiş. dört defa öldü.
Açık büfe gibi dizilmişler.
Ee, arkadaşlar bu kontrol totemi Vision Ward çok önemli. Alın yani bunu. Hiçbir zaman almamazlık yapmayın. Hani yetmiş beş gold deyip geçmeyin. Hani yetmiş beş gold'dan kar edemezsiniz. Ben gideceğim bu arada arkadaşlar buraya. Darlayacağım bu çocuğu. Bu çocuk gelecek minyona.
Buraya kadar iyiyim.
Minyona gelmese bile ben burada bu yerde yakalayacağım bunu diyeceğim ama gelmiyor. Viego Diana'ya dönüşmüş. Oy. Yardım ederim abi bu çocuğa. Zaten wave bize yetecek.
Yetmez.
Şu an Diana'nın da oyunu bitti arkadaşlar. Ya Viego'da mesela ya bizim takım çok güçlü arkadaşlar. Hani Thresh var, Kalista var, Vi e, Vladimir var,
Sefaletin tadına var.
Viego var. Yani takım mahşer takımı derler ya. Mahşer takımıyız biz şu an yani arkadaşlar. Hani önümüze geleni yamulturuz. Zaten yukarıdaki skor tablosuna baktığınız zaman da maçın ne olduğu belli oluyor arkadaşlar. Arkadaş bir gaza gelsin diye bekliyorum ama yok, gelmiyor. Gelirim, gelirim, gelirim. Gel abi. Ben keserim bu arada bunu. Aatrox gelemez buraya arkadaşlar. Hani öyle bir dünya yok yani artık o onun o cesareti bitti yani artık o Aatrox değil artık yani o kedicik oldu şu an.
Açlığı doyurmadan yolu yoktur.
Yani
Enfes.
kardeş sen de jungle'ına olanak sağlayacaksın. Ben jungle'ımı ben lane'i itmedim. Sen ittin, benim üstüme geldin. Ben jungle'ıma gank atma pozisyonu yarattığım için zaten jungle'ım gelip bana gank atabiliyordu. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Siz şu lane'in şu aşamasını şurayı geçerseniz karşı jungle'ın size gelme avantajı artar.
Açlık.
Sizin jungle'ınızın size gelme pozisyonu düşer. Çünkü karşı rakibin ward'unda sizin jungle'ınız göründüğü zaman bir daha gelemez o adam. Yani şöyle düşünün.
Kendi sofrada yenmek isteyeceğim lezzet.
Ben burada oynuyorum. Viego bana nasıl gank gelecek ki yani? Zaten adam kulenin altında duruyor. Dive atmamız lazım bu adama. Diğer türlü gelemez yani. Öyle bir şey yok çünkü. E, mecbur bu adamın e, açılması lazım. E ben ne yapıyordum? Minyon'a fazla vurmuyordum. Genelde böyle son vuruş atmaya çalışıyorum.
İkram beklersen aç kalırsın.
E, level'da zaten adamı geçmiş durumdayım. E, bu sayede de hem e, level'da adamın önüne geçiyorum. Çünkü minyonları genelde birbirlerini öldürttürüyorum. Adam bu arada yok burada. Şöyle bir işaret yapalım. Hem de X P'de öne geçiyorum.
Bizim tuttu.
Aynı zamanda da adamı da sürekli gank'e açık pozisyonda bırakıyorum. Yani şu an o benim oyunun başındaki durumuma düştü. Ama şöyle bir şey var. Ben çok güçlüyüm arkadaşlar. Hani ben onun gibi değilim. Şu an şu Q ile vurduğum hasara bakabiliyor musunuz arkadaşlar? Daha canım iki K.
Ara sıcaklar nerede kaldı?
Ben bunu cana oranlı vuruyor bu arada arkadaşlar. Yani e, büyü hasarını görebilirsiniz orada. Bak seviye, can ve yetenek gücüne oranla vuruyor. Yani ben bu şu an Diana burada bu arada. Biri var daha doğrusu. Diana olmasa da başka birisi var. Ama benim orası gördüğünüz gibi ışıl ışıl arkadaşlar. Hani Ward'la oynayacaksınız, görüşle oynayacaksınız.
Açlığına
O adamın aldığı item de yanlış. Bu arada karabaltayla başlaması lazımdı bana. Bana hiçbir şey yapamaz bu adam.
Gördüğünüz gibi minyona yaklaştırmıyorum artık. Ve ya ah be. Ya ben bu adamı aslında şu minyonları şurada biriktirsem ben bu adam bak hala itiyor. Ben onun yerinde olsam şu an hayatta vurmazdım minyona. Arkadaşlar bu adam cezayı hak ediyor bu arada. Yani bak şöyle bir şey yapayım. Bu minyonları itsin. Beni göndermek istemeyecek bu arada.
Toplamayın.
Akıllıysa.
Henüz doymadım. Geri döneceğim.
Yani. Ama keseceğim arkadaşlar. Çok kaşındı. Ben o ultiyi sana kullandırmam.
Berbat.
Gördünüz mü arkadaşlar kalkanı? Hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. O, o şu an pet yani. Yani gördüğünüz gibi o şimdi köyüne gitsin. Ben bu dalgayı iteceğim. Kuleyi patlatacağım arkadaşlar. Tahrip var bende.
Bir lokma.
Base'e gidecek. Gitmese dive yiyecek. Yani üstümde yüz seksen dokuz zırh var. Gördüğünüz gibi yani Aatrox'un vurduğu itemler bana hiç yani vur, itemler demiş, vurduğu hasar yok yani. Aatrox diye bir şampiyon vurmuyor bana bu arada. Bu kadar basit abi.
Nehirden çıkıp bir şey.
Şu dalgayı da alalım. Gidelim base atalım. Teleportla gelelim. Bunu biraz darlayalım iyice. Dalarım ki. Bir daha dalarım yani. Ne almış? Ayakkabı almış. Ayakkabıyı da yanlış almış. Ben büyü hasar vuruyorum arkadaşlar. Düz vuruşlarım benim şey değil. Ee, adını siz getirin. Deme, e, oto atak değil. Yani damage vurmuyorum. A D vurmuyorum. A P'den vuruyor benim çarım. Arkadaş orada da yanlış hata, hata yaptı.
Nerede o eski tatlar?
Ve yani şuraya gidebilir miyim diye baktım da. Yani abi çok kolay bir oyun oldu ya. sekiz kill almışlar. yirmi yedi kill'deyiz. Bizim yani A D C'miz de çok güçlü olmuş. Çok basit bir oyun yani. Basit geliyor. Şu an derecelerde sıfırlandığı için tam daha yerleşme oyunumuz olmadı. Ondan dolayı bu şekilde. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi minyonu tutacağım burada. Ama orada bir savaş çıkacak. Neyse bizim minyonlar burada ölmüş olsun. Ya artık benim gitmeme gerek yok o adam. Adam çünkü pet yani. Gerçekten pet.
Tıka basa yiyelim.
Adam çipet pet oldu. Baron mu istiyoruz? Tamam abi gelirim. Benim minyonlarım ölüyor.
Soframda senin gibilere yer yok.
Hiçbir şey yapamaz bu arada arkadaşlar. Hani
Mutfak sanatlarındaki yozlaşmayı esefle
hani teleportu bilerek kullanmıyorum arkadaşlar. Ne yapıyor bunlar?
Şu itemi bitirelim arkadaşlar. Vurmak istiyorum biraz. Viego zaten canavar bir şampiyon olduğu için herkesi dümdüz ediyor arkadaşlar. Yani yamultuyor önüne geleni. Abi ward falan bir şey yok mu? Ölmez abi o ya. Bir Q daha atabilseydi. Ben de o kill ya.
Ağzının tadını biliyorsun. İçecek bir şeyler bulmana yardım edeyim istersen.
Asist alayım yeter bana. Hani ben çok şey değilim arkadaşlar. Hani böyle benim kill almam lazım falan diyecek adam değilim. Bu arada Aatrox şurada bir dövelim ya. Aatrox'a bir gününü gösterelim artık değil mi arkadaşlar? Hadi yaklaş bana bir tane vur gel. Arkadaşlar artık bana hiçbir şey yapamaz bu adam. Hani gerçekten yapamaz. Şaka yapmıyorum. Bakın şu gri can izleyin arkadaşlar. Size anlattığım olayı izleyin. Bakın şimdi. Can olarak geri dönecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok basit mantığı var. Zor değil.
İhtişamımda boğulacağım.
Kuleyi de aldık. Bir altı yüz gold da buradan alırız arkadaşlar. Bu arada Tahmkench'in düz vuruşları, tahribin hasarı, yani tahrip rününün hasarı da Tahmkench'in canına oranla artıyor. Yani fark etmez. Diana da gelse fark etmez. Başkası da gelse fark etmez arkadaşlar. Hani bizim korkumuz yok kimseden. İkisini bir arada keserim bu arada. Şimdi bir tahrip almak için yapıyorum bunu da. Tahrip demiş. Çelik yürek yükü. Hani denemiyorlar ama hani onlar da farkında. Çünkü adam skill atıyor. Hiç oynamıyor bile. Can, can barım oynamıyor. O da onun farkında. O yüzden dalmıyor. Zaten kim dalarsa onu direkt şeyi R'ye alacağım. Bu arada ben gidiyorum abi şuradan. Kapatmak istiyorum bunların önünü.
Bu ne sıskalık kız?
Hoş geldiniz.
İki lokma bir şey ye de kendine gel.
Aa, burada kule de yok. Arkadaşlar hasarı gördünüz mü? Q'nun hasarını.
Ver acıması ki.
Tur verdiler. Çok basit bir oyundu arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz böyle bu tür içerikleri çekmemi isterseniz, yani A'dan Z'ye serisi de yapabilirim. Ee, istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.